Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher'ın ne bölümlerini çekiyoruz?
Biraz sessiz misin?
Hemen bakalım. Chapter 1'in
Evet arkadaşlar, şimdi izliyoruz.
bu neydi? Şömine miydi? Sonra banyo ve saunayı çözeceğiz.
Ana!
Sonradan bir bölüme özel bu balı çekeceğim ve Chapter 1'i sizlerle bitirmiş olacağım. Sonra hemen Chapter 2'ye geçeceğiz. <coughs> Ay hapşırım geldi.
Arkadaşlar.
Sonra Chapter 2. Bu sevgilisiyle Chapter 1. Hemen isterseniz hemen oyalanmadan hemen başlamak istiyorum. Şu hemen şömineyi yapıyorum.
Tamam.
Şömineyi yak diyor. Patlat.
Arkadaşlar 3 tane daha şey yapacağız. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Ayşe de yanında video çekiyor. Ayşe de hemen oynayalım beraber.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Şömineyi patlatmak için bir ne lazım? Şöminenin ateşini
Allah Allah.
söndürmemiz lazım.
Ooh, so
Sonra
Evet.
cold today.
onu tekrar benzin dökmemiz lazım değil mi? Ben doğru biliyorum. Şey bakacağım. Neydi o?
Arkadaşlar şimdi Zeynep bu ne?
Depo. O şömine şeyi skip'e basacağız.
Ha, arkadaşlar ablamdan ben baka baka yaparım artık.
Aa bak buradaymış benzin. Diyorum size. Depoda her şey vardır arkadaşım.
Hemen şu depodan benzin alalım.
Arkadaşım. Arkadaşlar bu arada like atmayı, abone olmayı da hiç unutmayın.
Dışarı çıkmasın Allah'ım.
Direkt ben mutfağa gideceğim ama şuradan anahtarı alayım.
Bakın benzin orada. Gizli giriş.
Aynen ben mutfaktaki gizli girişten gireceğim çünkü bu kadının hiçbir şey belli olmaz. İnşallah yeşil anahtar istiyordur orada. Aa dışarı çıkacak. Kesin dışarı çıkacak.
İçeri girdi. Görmesin inşallah. Görmesin.
Kapıyı kapattım arkadaşlar.
Hiç kimse girmesin.
Yok, hiç kimsenin girmesiyle alakası yok da. Annem ev süpürüyor. Ay.
Enerjim bitiyor.
Ya.
Hayır. Şuradan arkadaşlar hemen enerji alayım.
Bu yukarıdaki ne yapıyor ya?
Bilmiyorum.
Tamam. Gidip ateşi şey yapacağım ama.
Arkadaşlar bunu yenip içinde.
Ateşi söndüreceğim ama arkadaşlar. Şimdi o şeyde.
Ya kırmızı anahtar olur mu ya?
Aşağıda. Ne oldu?
Kırmızı anahtarmış.
Ne?
Ben yeşil anahtar aldım.
Bende vallahi şey anahtar. Bende yeşil anahtardı. Ya yapacağımız iş şöminenin suyunu şey yapıp sonra da yakacağız.
What should I wear to the masquerade party?
Bu kadar. İşimiz bu kadar yani.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ben şuraları arayayım o gidene kadar. Bu dolaplarına da şeyler takmış anlamadım.
İçeri girdim. Hemen arkadaşlar şunu bitirip bunu yapayım.
Ama bu çekilmiyor ki.
Ne?
Aa, mutfağa gidiyor.
Benimki giriyor.
Aho. En kolay bölümü yapamadım ya.
Girmeyin. Girmeyin benim mutfağa. Gidiyor.
Nerede bu kadın?
Ah girmemiş arkadaşlar. Hadi hızlı olalım. İki tane şeyimiz kaldı.
Kapı açık kapanıyor, açık kapanıyor, açık kapanıyor. Bir şey anlamadım.
Arkadaşlar nerede?
Filip'le Ceylan da şömineydi. Aha yukarı çıkıyor. Yukarı çıkmadan yapayım. Evet. Bak şimdi fark etti şimdi.
That's strange. Why did the fire suddenly stop burning?
Ya çalışamayacak arkadaşlar.
<laughs> Yendik. Bu bana yeter arkadaşlar. Yendik. Evet. Şimdi
Param da 10 arkadaşlar.
sende para sorunu var. Bende bayağı var. Bakın şimdi yakacak. Şömineyi yakacak. Patladı. Allah yanıyor. Birinci bölümümüzü
Ben geçemedim. Hadi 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 ne olursun bitmesin.
12 saniye kalmış.
19, 8, 7.
Ya şu reklamları da var ya.
Arkadaşlar zaten çekmemiş.
<laughs>
Neyse.
Tamam, benimkisi inşallah çekiyordur. Şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar yani. Ekran kaydı çekmezse bütün bu şeylerimiz boşa gidiyor.
Merhaba arkadaşlar.
He, yarısı çekmiş işte.
Hayır bu değil.
Aha bu ne bölümü? He, banyo bölümü. He, jel bölümü. Tamam. Arkadaşlar bunu okuyamadığım için yanlışlıkla şey yaptım. Şimdi mutfaktan jel alacağız. Dökeceğiz ve böyle ne alacaktık? Bir tane şampuan alacağız. Jeli döktüğümüzde kırmızı oluyor. Rengi de mavi yapmak için bir tane şampuan alıyoruz. Onu da mavi ama ilk buradan mutfaktan jeli bulmamız lazım ve buradaymış. Direkt ben şuradan yukarı çıkacağım. Evet bakın aşağı indi. Şurada bir yerdeydi mutfak. Tamam bakın. Şu muydu acaba? Yine de bu alayım ben. Aa yine yukarı çıktı. Çakala bak çakala. Yukarı çıkıyor iniyor ya. Sinirim bozuldu.
Şuradan hemen geçebilirim. Sonra birden kesilmiş mi? Ayşe'nin.
Hayır, bu ilk bölüm.
Ne bu? Ha.
Örümcek şey var ya.
Örümcek şey.
Şarjını dolduruyorum. Şarjım birdi. Ben baktığımda.
Şarjını dolduruyorsun. Video izlemiyorsun yani.
Evet, bu benim çektiğim video. Arkadaşlar ben...
Görmedi ha. Önden geçeyim, görmüyor. Hemen şuradan. Ya piliz almış.
Ya senin bitince ben de oynama. Git orada oyna.
Bu dökülmüyor.
Ama arkadaşlar Zeynep ben arkadaşlarla şey videosu çekeceğim.
Mavi mi oldu bakayım? Mavi oldu, tamam. Ne videosu?
Ne videosu olacak?
Ne?
Roblox. Merhaba arkadaşlar.
Roblox.
Bugün sizlerle Roblox oynayacağım ve giriyorum, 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 giriyorum ve girdim.
Ama yani başka bir yerde çek. Neyse ben gidiyorum. Şöyle oturayım şuraya. Ayşe'nin enerjisi bitti arkadaşlar. Bu kadar ince şeyi ben de kaldırırım yani.
Arkadaşlar şimdi oynamaya bakalım.
De bu bölümü çok oynamak istiyorum. Böyle bölüm var mı acaba? Böyle koşuyor koşuyor koşuyor.
Arkadaşlar bir kere ben ilk günümde oruç tuttuğum günümde çok zorlandım ama ikinci gün hiç zorlanmamıştım arkadaşlar. Arkadaşlar ben size kendimi göstermeden dans edeceğim.
Ayşe susar mısın ya?
Arkadaşlar
Evet. 50 lira kazandım arkadaşlar. Olsun, o da bir para.
şu itfaiye merak ediyorum. Giriyorum. Girdim.
Ne diyor burada? Ha, sahuna bölümü. Arkadaşlar bir tane koku bombası varmış. Koku bombası nerede? Depolara bakacağım. İki tane deposu var. Oralarda olabilir. Koku bombasını saunaya atıp onu kilitleyeceğiz.
Girdik arkadaşlar.
Kilitlemezsek kaçar. Koku bombasını bulacağız. Bat diye yazılıyormuş.
Arkadaşlar bakın kendim böyle
Arkadaşlar bu oyunu yüklemenizi tavsiye ederim. Hem İngilizceniz gelişebiliyor. Yani ben burada babamla bayağı güzel kelimeler öğrendim.
kaldım arkadaşlar.
Ve bizim sınıf topluca oynuyoruz bunu. Keşke online olsa arkadaşlarımla oynasam. Şimdi ilk şu depoya bakacağım. Sonra bahçeden evin içine giden bir depo var. Oraya bakacağım. Sonrasına bakarız. Artık buradan bakıyorum. Koku bombası. Masanın altına gidebiliyor muyuz? Gidemiyoruz masanın altına. Burada yok galiba koku bombası. Hemen gidip diğer depoya bakıyorum.
Ya düştüm arkadaşlar, tekrar.
Şu anda bahçeye çok dikkat etmem lazım. Sonra yukarıdan bir yer var.
Evet arkadaşlar.
Tam saunanın üstüne düşüyor. O saunanın içerisindeyken ben de tam oradan düşeceğim. Ve ne yapacağım? Tabii ki de. Ama bu inşallah kilitli değildir.
Kitli ise çıldıracağım. Çıldırabilirim.
Arkadaşlar bir daha şimdi normal koyalım arkadaşlar.
Hemen arkadaşlar, hemen hemen hemen.
Bekliyorum.
Ah, benim şeyim bitiyor.
Aa, bu ne? Yüzüstü düştü. Anam. Arkadaşlar burası çok güzel zıplıyor. Ben burayı efsane beğendim.
Tamam arkadaşlar. Enerjimi aldım. Biraz yeniledim enerjimi. Çünkü uzun zamandır enerji almıyorum.
Ya.
10 enerjiyle başladım. Bayağıdır da enerji almıyorum yani. Siz düşünün.
Ana o nerede?
Aa, nerede acaba? Çünkü bahçede, arka bahçesi, ön bahçesi hiç. Ha, merdivenli yerde.
Yok yok.
Allah buraya geliyor.
Uhu, arkadaşlar bakın.
Ha yok, diğer tarafta.
Ha, ben arkadaşlar ya.
Şeyden geçiyor. Diğer gezdiğimiz depodan geçiyor şu anda.
Ama ben şu mağaraya
Şu enerjimiz çok olmadığı için, çünkü bazen hiç bunları umursamadan üstünden geçiyorum bazen. Bazen de geçmeye çalışmıyorum. Çünkü
Ay arkadaşlar hiç sevmedim çıkıyorum.
bakayım koku bombası. Bu mu acaba?
Şurada oyunlar var.
Ha, bulduk koku bombasını.
Şu
Budur herhalde.
kaydıraktan da kayalım sonra gidelim arkadaşlar.
Bakın soğana koyun diyor.
Gidelim.
Şimdi soğanaya gidecek o.
Çünkü insan kendini bırakamıyor.
Anam, çıkış nerede? Kaybolduk. Tamam. Soğanın şeyini bekleyeceğiz, oturmasını. O zamana kadar. Nereden çıkacak o şimdi? Nerede hiç bilmiyorum şu anda.
Şu arkadaşlar.
He, Soğanaya doğru gidiyor. Biz de arkasından gidelim hemen.
Çıkmak istiyorum.
Şuradan. Ya, bakın daha demin geçtiği yer burasıydı. Şu merdiven. Dit dit dit. Allah orada. Gördünüz mü?
Arkadaşlar bakın.
İstemiyorum hiç ona yakalanmak. Biliyor musunuz? Sonra girsin. Aha girdi.
Arkadaşlar.
İlk soğanın kapağını kilitleyeyim. Buradan bize koşamıyor arkadaşlar. Bakın kilitledi kapağını.
Arkadaşlar.
Şimdi ay atacağız. Çok heyecanlıyım. Bakın koydum. Bakın. Ay yeşil hava. Aa sesi yok. Burada size neden sesini söyleyeceğim. Bir koku anlıyor. Çıkmak istiyor. Bakın kapak da kapalı. Lütfen beni çıkarın please. Lütfen beni çıkarın. Öldü.
Arkadaşlar biz bu böyle giderse.
Bayıldı bayıldı. <laughs> Öldü değil.
Neyse.
Ölmedi.
Arkadaşlar sabah oldu.
Son bölümümüz. Ne bölümüydü bu? British'te yaşıyor herhalde. İngiltere'de yaşıyor da %60 olduğu için seviniyor. <laughs>
Çocuklardan kurtuldum diye. Ama bizden kurtulamaz.
Biz 3 bölüm yaptık mı? Ben ne çektim?
Bir arı kovanı çek.
Evet, 3 bölüm yaptım. 3 bölüm.
Arı kovanı çekeceksin.
Arı kovanını farklı bir bölümde yapacağım arkadaşlar. Bu bayağı uzun bir bölüm. Size çünkü göstermek istediğim yerler var çünkü. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.